Doğru hak anlayışı budur. Peki buna mukabil Firavunların hak anlayışı nedir? Firavunların hak anlayışı ise bunun tersine. Kuvvet hak sebebidir diyor. Adam benim kuvvetim var, yapabilirim, öyleyse yaparım. Öyle ama yok. Kuvvet önemli bir şeydir ama hakkın emrinde olduğu takdirde önemlidir. Hakkın emrinde olmazsa zulüm olur, canavar olur. Bundan dolayı kuvvetin kendisi hak sebebi olamaz. Firavun anlayışı yanlış bir anlayıştır. Şimdi mesela Bush, efendim benim kuvvetim var. Filancalar teröristtir, kendi kendine uyduruyor. Bunu ortadan kaldıracağım, hiçbir şey dinlemem. Her şeyi yapmak benim hakkımdır. Hadi oradan, terbiye edilmemiş kovboy aygırı sen de. Bu senin dediğin Firavun anlayışı, Firavun. Bu anlayıştan yeryüzünde huzur barış olmaz. Sen ancak zulüm getirirsin, onun için zulmü getiriyorsun. Kuvveti hak sebebi saymak en büyük hatadır. İkincisi, çoğunluğu hak sebebi sayıyor. Efendim parmak kaldırdık, biz çok olduk. Böyle parmakla hak teşekkür etmez ki, hak mutlak bir şeydir. İstediğin kadar parmak kaldır. Gerçek hakkı değiştiremezsin. Çoğunluk hak sebebi olamaz. Üçüncüsü, imtiyaz hak sebebidir diyor. Efendim ben beyazım, sen siyahsın. Ne olacak? Ben arabaya bineceğim, sen iteceksin. Allah Allah. Ya Cenab-ı Allah seni siyah, beni beyaz yaratmış. Beni beyaz, seni siyah yaratmış. Bu neyi değiştirir insan hakkı olarak? Bu ne zavallı bir anlayış. Ama adam böyle düşünmüyor. Düşüncesinin temelinde ben beyazım, öyleyse benim hakkım var diyor. Ben Romalıyım, öyleyse hakkım var. Sen Romalı değilsin, sen köle olacaksın, ben efendi olacağım. Ben Beni İsrail'denim, ben efendi olacağım, sen köle olacaksın. Bunların hepsi imtiyazı hak sebebi saymaktan ileri geliyor. Firavun anlayışıdır, zulümden başka bir şey getirmez. Dördüncü bir hak anlayışı, hak sebebi bunlara göre aynı zamanda menfaati hak sebebi sayıyor.
Efendim Irak petrollerinde benim menfaatim var. Ne yapalım? Senin menfaatin bana ne? Benim de Teksas petrollerinde menfaatim var. Ben menfaatim olduğu için gelir Irak'ı işgal ederim. Ben de Teksas'ı işgal ederim. Ne olacak böyle bu düşünceyle, bu düşünceyle, bu düşünceyle yeryüzünde huzur ve barış sağlanabilir mi? Saadet sağlanabilir mi? Bak ne yaptım ben? Kazdım, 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 köke indim. DNA'larına girdim bu zalimlerin. Bire zalimler. Siz zihniyetinizin bozukluğundan dolayı zalimsiniz. Ama suyun içindeki balık güneşi bilmiyor. Her şeyi su zannediyor. Bunlar da, bu batı alemi de, bu Siyonizmin etkisi altında kalan timsahın bütün uzuvları da, bunlar da aynen denizdeki balıklar gibi gerçek hakkı tanımadıkları için bu vahşeti hak zannediyorlar. Bunların terbiye edilmesi lazım. Kendilerini biz okuduk, diplomamız var zannediyorlar ama bizim kıymetli Fehim Bey arkadaşımızın tabiriyle bana bak, sen okumuşsun ama tersini okumuşsun. Senin şimdi okuduğun kadar biz seni sıfır noktasına getirmek için okutmamız lazım. Sonra yeniden başlayıp hakkı öğretmemiz lazım senin adam olman için. Ne konuştuk biz? Peygamberlerin hak anlayışı nedir? Firavunların hak anlayışı nedir? Neden ecdadımız 11 asır yeryüzünde saadet getirdi? Neden 3 asırdan beri Siyonizm yeryüzünde kan gölü ve gözyaşından başka şey getirmiyor? Bunun temelini konuşmuş olduk. İşte temeldeki sebep hak anlayışıdır, temel zihniyettir. Bu zihniyet düzeltilmedikçe insanların saadet bulması mümkün değildir. Bizim ecdadımız, bizim inancımız gerçek hak anlayışına dayandığı içindir ki asırlar boyu yeryüzünde saadeti biz tesis ettik. Şimdi de insanlığın muhtaç olduğu saadet dünyasını, yeni dünyayı ancak Türkiye Milli Görüş Saadet Partisi kurabilir. İşbirlikçilerden hiçbirisi kuramaz. Aklın varsa ya bu hoca ne diyor Allah aşkına diye kendi kendine yarın bir düşünürsün. Bugün anlamadıysan yarın meseleyi anlarsın ki Saadet Partisi'nden başka kurtuluş yoktur. Milli Görüş'ten başka kurtuluş yoktur. Çünkü bu işin temeli hak anlayışına dayanır. Doğru hak anlayışını Milli Görüş temsil ediyor, Saadet Partisi temsil ediyor. Öbür işbirlikçilerin hepsi yanlış hak anlayışına sahip oldukları için zulümden başka bir şey yapamazlar.